Mustafa Kemal yurdumuzu düşmanlardan kurtardı. Bu sözü okullarda duymayan kalmamıştır. Öve öve bitiremediler, 2022 Türkiye'sinde dahi, bir konu açılmasın ki Kemalistler yüce putu ortaya atmasın. Güya ekonomi kalkınması yaptı, güya eğitimde reform yaptı, güya bizi çağdaş medeniyetlerin üstüne çıkardı. Güya onun döneminde her şey çok güzeldi, sonradan bozuldu. Adama sormazlar mı, bu adam nasıl bir düzen, nasıl bir yurt inşa etti ki, o mefta olur olmaz ülkede işler sarpa sarmaya başladı. Sistemin çürüklüğü buradan belli değil mi? Hani diyorlar ya, Almanya'da hükümet olmasa bile, işler yolundan çıkmaz. Her şey nizami devam eder. Demek ki Almanya devleti sağlam temeller üzerine oturmuş. Demek ki bizim devletimizin temeli çürük. Her neyse bu mankurtların kafası o kadar çalışmıyor, bir nebze düşünmezler bile, 10 Kasım'ı bekliyorlar, atam atam sen kalk ben yatam demek için, zira ben kafası çalışanlara anlatıyorum. Konumuza gelelim. Dünyaca ünlü uçak fabrikasından bahsetmeyeceğim, uçakları görmedik ya, neyse. Mustafa Kemal'i değerlendirirken 1923 ve 1938 yıllarında yapılanlara bakacağız. Öncesini sonrasını hesaba katmaya gerek yok, 15 yıllık saltanat döneminde yapılanlara bakacağız. Şapka giymedi diye asılan insanların, İngiliz ajanı diye lanse edilmelerinden bahsetmeyeceğim. Oysaki Ulu Put İngiliz dizbağı nişanı almıştı, buna rağmen, İngiliz ajanı diye şapka giymeyen adamları da asmıştı. Çelişkiler, çelişkiler. Negatif olayları değil pozitif olayları değerlendireceğiz. Mesela istibdata karşı omuz omuza diye çıktıkları yolda, saltanata hayır diye çıktıkları yolda, tek adama hayır diye çıktıkları yolda, gelen gideni arattı, 1923 ve 1938 yılları arasında yapılan seçimler buna en iyi örnek. Halk, Ankara'da gelen listedeki Cumhuriyet Halk Fırkası'nın memurlarını seçiyor, o memurlar listesi aynı merkezden gelen milletvekillerini seçiyor, o vekiller Cumhurbaşkanını seçiyor. Ne kadar demokratik değil mi? Bağımsız tek adam gitti, Batı uşağı tek adam geldi. Yaşananlara bakarsak, galiba bizler, hak ettiğimiz gibi yönetiliyoruz. Sizce de öyle değil mi? Cumhuriyet'in ilk yıllarına, yani 15 yıllık saltanat dönemine geri dönelim. O dönemin Avrupa'sı ile kıyaslayalım. Güya biz savaştan çıkmışız da, sanki Avrupa Beach Club'dan çıktı. Avrupa'nın sanayi devrimi ile 2. Dünya Savaşı'na kadar nasıl bir ekonomik güç olduğuna bakalım. İçimizdeki gafiller, hani İslam kalkınmaya engeldir diyorlardı. Şeriatı yıktılar, halifeliği kaldırdılar, çağ dışı dediler, İslam'a saldırdılar. Osmanlı İmparatorluğunu 7 düvel yıkamadı, içimizdeki materyalist, Batı uşağı kimseler yıktı, o taptıkları Avrupa'nın yarısı kadar olamadılar hem de. Hani Osmanlı'nın %1'i cahildi diyorlardı. Mustafa Kemal Fransızcayı nereden öğrendi diye karşı soru sorunca, sen Atatürk'e hakaret mi ediyorsun diyorlar. Ciddiyim, bu kadar tahammülleri yok. Tapıyorlar, tapıyorlar, tapıyorlar. Yobazlığı dibine kadar muhafaza ediyorlar. Kemalizm devletin bekasına tehdittir. FETÖ ile yapılan mücadele, Kemalizm ile yapılacak mücadelenin yanında devede pire kalacaktır.
Hem size bir örnek vereyim. Güya biz atamızın gösterdiği hedeflere gidersek, dünyanın imrenerek bakacağı bir ülke, bir millet olurmuşuz. 1923 ve 1938 yılları arasında, 15 yıllık tek partili saltanat döneminde, yaşananlar ortada iken, nasıl olur da bu aymaz aydınlar bu safsatayı ortaya atar? Hayretle izliyoruz, esefle kınıyoruz. Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkan Batı, İkinci Dünya Savaşı'na giderken sayısız tank, uçak üretti. Birinci Dünya Savaşı 1914 ile 1918 yıllarında oldu. Savaştan çıkan iki ülke arasında kıyaslama yapalım. Almanya ve Türkiye. Bu iki ülke Birinci Dünya Savaşı'nı kaybeden iki ülkedir. Savaş sonrasında yaşananlar ise tam bir ibretlik. Şimdi başlıyoruz. Savaştan sonra bizim talihimize Mustafa Kemal gibi, güya dünyanın kıskandığı ulu ve kutsal adeta tanrımsı lider düştü. Hem nasıl kıskanılmasın ki, bir okul yapmadığı halde her okulda heykeli olan, her sınıfta resmi olan, kaç insan var ki bu dünyada, 15 yıl saltanat sürdü cabası. Almanya'yı ise aynı dönemde iki cumhurbaşkanı, 3 şansölye yönetti. Almanya 2. Dünya Savaşı'na giderken, sayısız askeri teçhizatı vardı. Ayrıca sanayisi çok güçlü bir ülke olmuştu. Biz burada gelişmemizi engelleyen Müslüman cemaat avındaydık. Bir yandan 10. Yıl marşını okuyup, dünyayı nasıl dize getirdiğimizi söylüyor, kendi kendimizin taraftarı oluyor, kendi kendimize tezahürat yapıyorduk. Sloganlar atıyorduk. Almanya şehirler arası metrolar döşerken, biz Osmanlı döneminden kalma tren yollarını beste yapıyor, demir ağlarla donattık anayurdu dört baştan gibi, zavazingo kalitede besteler yapıyorduk. Uçak fabrikası açıyor ancak uçak üretmiyorduk. Tank palet fabrikamız oluyor ama, tankımız olmuyordu. Suçlu kim? Tabii ki Tayyip, tank paleti Katarlara satmasaydı, 2. Dünya Savaşı'na giderken, biz de Almanya gibi 15 dakikada bir tank üretirdik.